Çok ilginç. A K P'li ve M H P'li vekiller sabahtan beri burada kurdukları övgü cümlelerini herhangi bir hastane bahçesine gidip acaba orada tedavi olmaya çalışan halkın karşısında kurabildiler mi bir kere? Nasıl cevap aldılar? Çok rica ediyorum, ne olur beraber Gaziantep Şehir Hastanesi'nin bahçesine gidelim. Şurada bize anlattığınız cümlelerin aynısını orada halka kurun. Bakın ne cevap alıyorsunuz. Hep beraber dinleyin. Ben sizi davet ediyorum. Buyurun gelin. Şimdi sağlık bütçesinde yüzde elli altılık artış yaptık diye övünüyorsunuz Sayın Bakan. Şimdi bu artış TÜİK'in açıkladığı sahte enflasyonun bile on altı puan, sağlık enflasyonunun yirmi altı puan altında. Burada çok kez söylendi, kişi başına günlük sağlık harcaması on sekiz nokta yedi liradan yirmi dokuz nokta üç liraya yükselmiş gibi gözüküyor. Ama dolar kuruna göre salgın döneminin bile gerisinde kalmış durumda. Doğruyu konuşalım, siz de doğruyu söyleyin. Bütçeyi azalttınız ve en baştan da söylememiz lazım. Bu bütçe apaçık bir biçimde halkı hasta etme bütçesi. Yıllardır sağlık çalışanları örgütleri koruyucu sağlık hizmetlerinin halk sağlığındaki önemini anlatıyor. Ama görüyoruz ki hiçbirinizin kulağı orada değil. Bu yüzden önümüzdeki bu iki bin yirmi dört bütçe teklifinde tedavi edici sağlık hizmetlerine ayırdığınız pay, koruyucu sağlık hizmetlerine ayrılan payın iki buçuk katı olmuş. Bakıyoruz, birinci basamağı kuvvetlendirecek, toplum sağlığını koruyacak bir sistem kurmak için hiçbir planınız yok. Böylelikle aylar sonraya verilen randevu, ameliyat tarihi gibi sorunların katlanacağını da bu bütçeyle ilan etmiş oluyorsunuz. Yani çok açık bir biçimde görünüyor ki Sağlık Bakanlığı bütçesi diğer bakanlıkların bütçesi gibi halk sağlığını, halkı değil sermayeyi dert etmiş durumda. Görüyoruz ki piyasalaştırdığınız aile sağlığı merkezi sistemiyle koruyucu sağlık hizmetini de göz göre göre bitiriyorsunuz. Göre, yani çok açık bir şey var. Bunun cevaplanması gerekiyor. A S M'lerde bugün çalışacak personel bulunamıyor. Bakın yirmi bin kişiye hizmet veren Urfa Siverek'te Karacadağ Aile Sağlığı Merkezi'nde bir tane bile sağlık çalışanı kalmadı. Neden? Bu soruya yanıt vermenizi bekliyoruz. Bütçenizde buna bir çözüm var mı? Yok. Yine Maraş depremlerinde ortaya çıktığı üzere A S M'ler depremlerde ilk ulaşılacak yerler olmak durumunda. Ama büyük bir deprem beklenen İstanbul'da aile sağlığı merkezlerinin yüzde doksanı depreme dayanıksız. Buna bütçede bir pay ayrıl-, ayrılıp ayrılmadığına bakıyoruz. Yine yok. Vatandaş ilaç bulamıyor. Eczacılar tedirgin. Bu da yok. Ve biz şehir hastanesi garabetiyle karşı karşıyayız. Geçen sene kira bedeli için ayrılan yıllık yirmi yedi buçuk milyar liranın yirmi iki buçuk milyar, milyarı yılın beş ayında tükenmişti.
Görüyoruz ki önümüzdeki yıl kat be kat fazlası tükenecek. Şehir hastanelerine maşallah bütçe dayanmıyor. Şimdi bakın, on yıldır bitiremediğiniz Gaziantep Şehir Hastanesi'ni daha inşaatı sürerken ekipmanı yokken açtınız siz. Üstelik bu halde açılamaz diyen İl Sağlık Müdürü'nü de yerinden ettiniz. Üstelik ekipman ve personelini taşıdığınız Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin de yoğun bakımını işlevsiz hale getirdiniz. Üstelik ulaşımı dahi olmayan şehrin en ücra köşesine hasta insanları sürüklemek pahasına yaptınız bunu. Niçin yaptınız? Milyarlar bir avuç sermayedarın cebine girsin diye. Bakın, açılalı bir ay olan Gaziantep Şehir Hastanesi'nde bu hafta altı yüz sağlık emekçisi daha önce görev yaptıkları hastanelere geri dönmek için dilekçe verdi. altı yüz sağlık emekçisi. Neden? Psikolojik baskıya uğruyoruz diyorlar. Ekipman eksiklikleri giderilmediği için çalışamıyoruz, hizmet veremiyoruz diyorlar. Hak kaybımız çok açık, geçinemiyoruz diyorlar. altı yüz sağlık emekçisine ne cevap vereceksiniz? Çok merak ediyoruz. Ve daha önce de söylendi. on yedi şehir hastanesinin sadece bir yıllık bedeli otuz beş tane altı yüz yataklı hastane ediyor. Biz bir yıllık şehir, şehir hastanesi bedeliyle kaç S M A hastası çocuğun tedavi olabileceğini soruyoruz size. Kaç kadının H P V aşısından ücretsiz faydalanabileceğine cevap vermek durumundasınız. Kaç kadının sırtından hasta yaşlı bakıma alınabilirdi? Buna cevap vermek durumundasınız. Sağlık emekçilerinin gelirlerinde nasıl bir iyileştirme yapılabilirdi? Buna cevap vermek durumundasınız. Bakın, Sağlık, Sayın Sağlık Bakanı geçtiğimiz hafta burada Akınal Tekstil işçilerini ağırladık. Ellerini çalıştıkları fabrikada kaybeden işçilerdi bunlar. Size seslenmeye geldiler ve bu adına kaza dediğiniz mezba düzenini değiştirmeye, önlemeye dönük bütçenizde bir şey olup olmadığını sordular. Cevap vermediniz. Bir dakika daha rica ediyorum. Bu bütçeye bakıyoruz. Bir dakika daha rica ediyorum.
Sayın, Sayın Demir, vermek zorunda değiliz. Öyle bir dediniz ki sözünüzü, sözünüzü, sözünüzü tamamlamak üzere e, mikrofonunuzu açıyorum.
Bir dakika daha rica ediyorum.
Sözlerinizi toparlayın lütfen. Olur mu?
Teşekkür ederim. Biz bu bütçede şehir hastanelerine ayırdığınız bütçe yerine on binlerce işçinin kan ve ter döktüğü organize sanayi bölgelerine tam teşekküllü kamu hastaneleri yapılmasını istiyoruz ama buna ilişkin bir tek bütçeniz yok. Meslek hastalıkları hastaneleri de iktidarınız döneminde yok edildi. Sorunca da ülkede meslek hastalığı yok diyorsunuz. Lütfen böyle cevaplara bizi mahkum etmeyin. Bütçenizde zorunlu personel gideri ve sermaye kaynak aktarımı dışında Hiçbir şey göremedik. Halk sağlığı için bu bütçenin olmaz olmazsa olmazları olduğunu siz bir hekim olarak gayet iyi biliyorsunuz. Sağlık Bakanlığı bütçesiyle halk sağlığının korunması ve geliştirilmesinin öncelenmesi gerektiğini tekraren ifade etmek isterim. Sağlık hizmetleri sunumu tümüyle kamusal hale getirilmelidir. Özel sağlık kurumlarına aktarılan her türlü pay kaldırılmalıdır ve sağlık hizmetlerinin üretilmesi, planlanması ve sunulmasına tüm aşamalarında sağlık emekçileri ve örgütlerinin karar alma süreçlerine dahil edilmesi gerekiyor. Bu konuyla ilgili bir planınız var mı? Bunu da merak ediyoruz.